Milattan önce üçüncü bin yıla tarihlenen Çin kayıtlarında Cennetin oğlu Huangdi'nin Regulus yıldızından dünyaya indiği anlatılmaktadır. Büyük şimşeklerin ışıltısı Kepçe takım yıldızındaki G yıldızını çevreledi. Eski metinlerde bu iniş bir yıldız gökkuşağı gibi süzülerek yeryüzüne indiğinde ifadesiyle betimlenir. Gizemli Huangdi, yeryüzünde yaklaşık yüz yıl boyunca etkin olmuştur. Huangdi yalnız değildi, yanında yardımcıları da vardı. Bu yardımcılar gökyüzünü gözlemliyor ve daha sonra Çin takviminin temelini oluşturacak döngüsel sistemleri inceliyorlardı. Genel olarak bu cennetin oğulları oldukça sıra dışı bir görünüme sahipti. Her birinin dört gözü ve altı kolu vardı. Belki de burada sözü edilen kollar aslında insan uzuvları değil, mekanik manipülatörlerdi. Dört göz ise muhtemelen bir miğferin üzerindeki görüş açıklıklarını ifade ediyordu. Bu gizemli varlıkların nereye gittikleri hala bilinmemektedir. Bazı anlatımlara göre geldikleri gibi ayrıldılar. Bakırdan yapılmış bir ejderhaya binerek gökyüzünün ateşli kasırgasında kayboldular.